Anne, doğdum, ilk seni gördüm, seni tanıdım. İlk seni sevdim anne. Ağladım, gülüşünle güldürdün. Üşüdüm, yüreğinle ısıttın. Üzüldüm, yalnız sen anladın. Seni çok sevdim anne. Kucağında her yatışımda, yüzünde güzün güzelliğini, bakışlarında güneşin sıcaklığını, gözlerinde cenneti gördüm anne. Her yalnızlığım arkadaş, her sıkıntımda sırdaş, her fırtınalı gününde sığınacağım bir liman oldun anne. Bayram sabahları ilk senin elini öperdim. Sen benim yanaklarımı öperdin anne. Sonra sarılırdık birbirimize doya doya. Benim bayramlarım işte o zaman başlardı anne. Şimdi yine bayram. Gözlerim seni arıyor. Ellerini öpmek istiyorum. Ama sen yoksun anne. Sessizce kanat çırptın sonsuzluğa. Bir veda bile etmeden beni bıraktın buralarda. Ansızın aramızdan ayrıldın anne. Sensiz geçen her saniye kış geceleri kadar soğuk ve uzun. Sensiz anlamı yok baharın, yazın. Ne gökyüzü mavi, ne gül kırmızı. Hiç farkı kalmadı bal ile tuzun. Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor anne. İnan ki senin yerin dolmuyor anne. Neyse anne, hıçkırıklar düğümlendi boğazımda. Artık konuşamıyorum. Yanağımda gözyaşları şimdi toprağını suluyor. Belki gül olur da çıkarsın anne.
Hani derler ya, cennet anaların ayakları altında. Sevgili gençler, anneniz yaşarken annenizin değerini bilin. Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz demiş atalar. Anam, anam. 10 yıl bir evi paylaştığım, her şeyi bölüştüğüm anam. Allah yaşayan tüm analarımıza sağlıklı bir ömür versin. Vefat ederek aramızdan ayrılan analarımızın günahlarını affeylesin, mekanlarını cennet eylesin. Kalın sağlıcakla.